Bu gazlı içeceği yaklaşık olarak 40 dakika boyunca kaynattık ve çıkan sonuç zift gibi bir pelte. Peki bu nedir ya da niye böyle oldu? İçindeki suyu kaybetti. Son gördüğümüz kısım fosforik asit ve karbonik asit. Fosforik asit ve karbonik asit maalesef ki damarları tıkıyor. Dişi bile çürüten gazlı içecekler bir insanoğlunun iç organlarına neler yapmaz. Kalp krizleri haberi çok arttı, işte pıhtı atma sorunları çok arttı. Bir bardak bir gazlı içecek içtiniz. Böbreklerinizden atmak adına tam 32 bardak peşine su içmeniz lazım. İçerisinde aspartam, 2B grubu kanserojen, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de fosforik asit en zararlı olanı, sodyum benzoat, kafein, ama buradaki kafeine bir dikkat çekmemiz lazım. Buradaki kafein siyah çaydan, yeşil çaydan, Türk kahvesinden aldığımız kafein değil. Bu sentetik, daha agresif bir kafein.
O yüzden işte bize alışkanlık geliyor değil mi?
Evet, alışkanlık geliyor. Aroma vericiler, özellikle asesülfam K ve sükraloz, 2B grubu kanserojen grubu. Bunlardan uzak durmamız lazım. Bir de tabii ki ülkemizin kaynaklarını tüketmede de çok etkililer. Çünkü sadece 1 litre gazlı içecek üretmek için 25 litre içme suyu kullanılıyor. Meyveli ya da ekstra içerisine tatlandırıcı konulmuş bu gazozumsu içecekler de belli risk taşıyor ama bu içecekler kadar değil. Bunlar çok daha felaket. İşte damarlarda da böyle donuyor maalesef ki.